Bu hafta Multiplayer olarak sizler için oyun dünyasının en iyi kılıçlarını sıraladık. on numara Enerji Kılıcı Halo. Halo serisinin gururlu, güçlü ve zeki savaşçıları Senkeylilerin kutsal silahı Enerji Kılıcı listemizin onuncu sırasında yer alıyor. İçerisinde topladığı enerjiyle düşmanları etkisiz hale getiren Enerji Kılıcı, Halo serisinde yer alan en etkili silahlardan biridir. dokuz numara Işın Kılıcı Jedi Knight. Star Wars'un ilk çıkışından itibaren çoğumuzu kendisine hayran bırakan Işın Kılıcı, Jedi Knight gibi çeşitli Star Wars oyunları sayesinde oyun dünyasında da en sevilen kılıçlar arasına girmeyi başardı. Gerçek hayatta sahip olunması istenen kılıçların başında gelen Işın Kılıcı listemizin dokuzuncu sırasında yer alıyor. sekiz numara Ragnarok Final Fantasy. Final Fantasy serisindeki en güçlü kılıçlardan biri olan Ragnarok'u listemizin sekizinci sırasına yerleştirdik. Sıradan kılıçlar savaşları başlatmak için, Ragnarok ise bitirmek için çekilir. yedi numara Master Sword Zelda. The Legend of Zelda serisinin sembol haline gelmiş kılıcı Master Sword, Link'in serinin kötü adamı Ganon'a karşı yaptığı savaşlarda vazgeçilmez hale gelmişti. Şeytani güçlere karşı kullanılabilecek en etkili kılıçlardan biri olan Master Sword listemizin yedinci sırasında yer alıyor. altı numara Dragon Sword Ninja Gaiden. Eski savaşçılar tarafından siyah dragonları öldürmek için kullanılan Dragon Sword, nesilden nesile geçerek en sonunda Ninja Gaiden oyunlarının ana kahramanı Ryu Hayabusa'nın ellerine geçmiştir. Efsane kılıç Dragon Sword'u listemizin altıncı sırasına yerleştirdik.
beş numara Rebellion, Devil May Cry. Dante'nin baba yadigarı kılıcı Rebellion listemizin beşinci sırasında yer alıyor. Rebellion adlı bu efsane kılıç Dante'nin kanıyla birleştiğinde şeytani güçlerini açığa çıkartarak Dante'nin gücünü bambaşka bir seviyeye taşıyordu.
Standing where I should be, leaving as I'm told to.
dört numara Lancer, Gears of War. Oyun dünyasının en sert silahlarından biri olan Lancer'la hem ateş edebiliyor hem de testere süngüsüyle birlikte düşmanı keserek parçalayabiliyorsunuz. Gears of War denilince akla ilk gelen silah olan Lancer elbette ki klasik anlamda bir kılıç değil. Ancak kesici ve ateşli silahları birleştiren yapısıyla ucundan da olsa kılıç statüsüne de girmeyi kesinlikle hak ediyor. üç numara Dagger of Time, Prince of Persia: The Sands of Time. Tam olarak bir kılıç sayılmasa da zamanda geri giderek yaptığınız bazı hataları düzeltebilmenize olanak veren zaman hançeri Dagger of Time'ı listemizin üçüncü sırasına yerleştiriyoruz. iki numara The Soul Reaver, Legacy of Kain. Rakiplerin kanını ya da ruhunu emebilme gibi özelliklere sahip olan Legacy of Kain'in unutulmaz kılıcı Soul Reaver listemizin ikinci sırasında yer alıyor. Ve bir numara Blades of Chaos, God of War. Tüm Olimpos'u tek başına dize getiren Kratos'un bileklerine zincirli olan efsane kılıçları Blades of Chaos olmasaydı God of War serisi kesinlikle aynı tadı vermezdi. Rakiplere karşı oldukça etkili olmasının dışında Kratos'un ruh halini ve öfkesini de kusursuz bir şekilde yansıtan Blades of Chaos sıradan bir silah olmanın ötesine geçmiş ve sahibiyle tek parça haline gelmişti. Blades of Chaos'ı listemizin birinci sırasına yerleştiriyor. Bu haftaki bölümümüzün sonuna geliyoruz. Haftaya bir başka Top on bölümüyle görüşmek üzere.